Elazığlı Ayşe Karataş Karaçam yirmi altı yıldır biriktirdiği yedi yüze yakın antika oyuncak bebeklerden koleksiyon oluşturdu. Bebekleri evinin bir köşesinde biriktiren Karaçam önümüzdeki yıllarda topladığı bebekleri sergilemeyi hedefliyor.
Elazığ'da küçük yaşlarda satın aldığı oyuncak bebekle hayatı değişen Ayşe Karataş Karaçam, yirmi altı yılda yedi yüzün üzerinde oyuncak bebek biriktirdi. Evinin bir odasını müzeye çeviren Ayşe Karataş Karaçam, koleksiyonunu daha çok geliştirmeyi hedefliyor.
İlkokuldan beri e, var olan oyuncaklarımı atmadım. Onları e, topladım ve e, onun dışında yirmi altı, yirmi altı yirmi yedi yıldır yaklaşık e, oyuncaklarımı biriktiriyorum ve e, farklı illerden aldığım oyuncakları da yine aynı şekilde e, topladım, bir koleksiyon haline getirdim. Yaklaşık altı yüz tane parçam var. altı yüzden fazla oyuncağım var. E, bu oyuncak bebekleri Türkiye'nin birçok yerinden aldım. E, gittiğim her ilde mutlaka e, oyuncak bebek, antika bebek buldum ve aldım, satın aldım. E, böyle böyle yaklaşık bin parçaya yakın neredeyse e, olmak üzere e, bir bebek sayım var.
Evde ayrıca birçok marka bebeğin yanı sıra bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz yetmişli dönemlerden kalma bebekler de yer alıyor.
Yani bin dokuz yüz altmışlardan, yetmişlerden, seksenlerden çok fazla bebeğim var. Ee, en eski bebeğim yirmi yirmi beş yıllıktır ama onun dışında çeyrek yüzyıla yakın olan veya e, yarım yüzyıla yakın, yani elli yıllık bebeklerim mevcut. Ee, damgalı olan bin dokuz yüz altmışlardan, yetmişlerden damgalı birçok bebeğe sahibim. Ee, Türk bebekleri ya da porselen ya da e, farklı ülkelerin bebekleri var. Bunların çoğu nadir ve orijinal e, damgalı bebeklerdir. E, tabii bunları bulmak kolay değildi ama işte bir şekilde e, gittiğim her ilde e, antikacıları gezerek ya da e, bu işi yapan insanlarla bir araya gelerek bu bebekleri elde ettim, satın aldım diyebilirim.
Topladığı bebekleri evinin bir köşesinde camekanlı bölmede sergilediğini anlatan bir çocuk annesi Ayşe Karataş Karaçam, bu bir başlangıç. Daha ileriki hayalim halka açık bir müze haline getirmek olduğunu söyledi.
Bundan sonra isteğim şu, bebeklerimin e, biraz daha böyle geçmiş zamanlara giderek işte bin dokuz yüz yirmiler, bin dokuz yüz onlardan kalan bebeklerden yok benim elimde. Onlardan birkaç tane e, bulmayı çok istiyorum. E, umarım da bulurum bir gün. E, bu bebeklerimi tabii ki de daha özel, nadir bebekler bulup bunları e, bir müze haline getirip belki insanların beğenisine sunmak isterim.